Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte iki ay sonra yeni Dream League Soccer iki bin on sekiz bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz e, zaten ilk videoda söylemiştim. Bugün Dream League Soccer'in yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün iki üç video çekeceğimizi söylemiştim. Bugün üçüncü videomuz olacak arkadaşlar. Bu bugün sonuncu video olacak bu arkadaşlar. Yarın da iki üç video çekeceğiz. Onlar da beklemede kalın arkadaşlar. Fry Strike'ın e, çok sesi gelmiş arkadaşlar oyunda ve kusura bakmayın öyle bir şekilde video attım arkadaşlar. Ama öbür bölümlerinde inşallah dik-, daha dikkatli olmaya çalışacağım ve daha fazla seçmeye çalışacağım arkadaşlar. Ve İnşallah böyle olur, devam eder, unutmam inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar takımımı, takımımı göstereyim. Bamford, Pedro, Ronaldo, Messi, Modric, Neymar, Kevin De Bruyne, Pique, Van Dijk, Thiago Silva, Dede, yedeklerde Salah, Mbappe, Bale, Suarez, Pogba, Buffon, Ramos, Toni Kroos, Benzema, Chiellini. Arkadaşlar ben bu oyunu bir tane mod var, Happy Mod diye bir oyun moddan hileli olarak yükledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyuncularımı hileli yükledim arkadaşlar. Burada on altı milyarımız var, yani para hiç düşmüyor. Hileli bir oyun yükledim arkadaşlar. Hileli yükledim bu oyunu. Arkadaşlar burada da oyuncular var gördüğünüz gibi. Şöyle şöyle doksan doksan beşlik biraz daha güçlü oyuncular gelirse onları da alacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onları da size gösteririm yakında. Arkadaşlar fazla bıdı bıdı yaptık değil mi? Çok bıdı bıdı yaptık. O zaman maça başlayalım direkt. Tayız ve maç başladı.
Over off. Which way will this game go? The defenders back on the ball.
Hadi oğlum.
Played wide.
Thiago Silva şimdi ver pasını. Pedro, Pedro. O da oynadı. Ronaldo koşuyor. Cristiano Ronaldo koşuyor. Ronaldo, Ronaldo yetişemedi. Ronaldo. Şimdi Ronaldo.
That's a dangerous area to lose the ball.
Verdi pasını Pedro'ya. Pedro oynadı Bamford'a.
Is this the moment? And this is a world-class
Patrick Bamford.
Dakika dokuz.
Dakika dokuzda atıyoruz. Bir sıfır öne geçiyoruz.
İlk gol bizden.
Stoke City ile pardon Real
Dakika
and we're back underway.
Madrid'de aklım iki bin üçe gitti Stoke City diye.
Lovely passing here. He showed a bit too much to the opposition there.
Şimdi bir pas Bamford. Pedro'yu gördü. Pedro ama kaleci vurdu.
Played back to the goalkeeper.
Vur lan oradan. Olmadı. Adam oradan aldı.
That's nicely played.
Şimdi dakika on sekiz. Bir bacak ara yedik. Modric aldı şimdi. Modric verdi Bamford'a.
Bamford.
Bamford. O da oynadı Pedro'ya. Pedro.
It's with the striker.
Pedro. Pedro.
Here's Pedro. Well, it's seen as a fantastic goal.
Pedro. Pedro.
It's two nil.
Dakika yirmi üç. iki sıfır öndeyiz. Pedro şimdi. Ronaldo.
Ronaldo.
Verdi pasını Bamford'a. Patrick Bamford.
He must score, surely.
Bamford. Bamford. Kaleci kurtardı.
Good block there.
İkinci pozisyon.
kendi kalesine gol atmış arkadaşlar.
Neymar.
Neymar ve gol.
İlk defa böyle gol yaşıyorum.
He was the manager won't be best pleased, but these things happen in football.
Neymar. İlk defa bu oyunda kendi kalene adam atan gördüm arkadaşlar. Hep beni artardım normalde ama ilk defa adam kendi kalesine gol attı yani bot İlk defa kendi kalesine gol attı ya da adam ya da bilmiyoruz ya da bilgisayar başka bir şey yaptı bilmiyoruz onu da arkadaşlar tabii ki.
Great footwork there. Oh, Determined challenge there. And this really takes the pressure off the defence. Quality defending there. He showed a bit too much to the opposition there.
İlk defa böyle kendi kalesine gol attı yani. Neymar şimdi. Bamford. Ronaldo'yu oynayamadık.
Bamford.
Bamford. Messi. Bamford.
Bamford.
Ronaldo oynadı şimdi.
And the shot's on.
Ronaldo dört sıfır.
Ronaldo! No miss.
En iyi takımı gibi aynen, aynen öyle zaten.
So we're off again here.
Takımı kimse duracak takım bile yok yani. Ronaldo şimdi pas.
Well cut out.
Geçmedi. Bamford o da verdi Pedro'ya.
Oh, well timed.
Pedro. Pedro geçemedi. Dakika kırk üç. İlk yarı bitmek üzere.
What a well-timed tackle.
Ronaldo şimdi pasını verdi Pedro'ya.
Defenders are looking to the assistant, but the flag stays down.
Pedro gördü Bamford'ı.
And he hits it.
Bamford.
What a finish!
Bamford beş sıfır
It's
beş sıfır oldu.
oldu.
world-class finish. What else can you say?
İlk yarı beş sıfır öndeyiz.
He keeps adding to his team's tally. It's become change for the second half.
Rakip takım değişikliğine başladı.
It's five nil going into the second half.
Pedro. Şimdi Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
It's going to take a miracle for the losing team to come back.
Ronaldo. Ronaldo bir çalım. Ronaldo geçemedi adamı.
Indeed, bit of footwork there.
Şimdi Modric. Hadi oğlum yürü. Sen Modric'sin. O da kimmiş? Hadi Modric. Modric. Modric'e gaz veriyoruz. Modric aldı şimdi.
Oh, well timed. It's with the striker, and he's looking for the...
Pedro oynadı. Pedro Bamford oynadı. Patrick Bamford.
He must score. Good save.
Bamford kaleci kurtardı. Şimdi Ronaldo. Ronaldo. Geriye döner mi Messi'ye? Messi'ye döndü. Messi. Messi o da oynadı Modric'e.
Modric.
Luka Modric.
This player is taking on the opposition.
Modric. Modric girdi içeriye. Modric. Ne yaptın Modric?
Oh, look at that showboating.
Şimdi Messi koşuyor. Messi topu aldı. Neymar oynadı.
Neymar not going easy on the opposition today then.
Neymar. O da Pedro oynadı. Pedro.
Here's played forward by the goalkeeper.
Pedro. Dakika altmış dört. Ronaldo yerde kaldı.
Passed well, and he's back in possession.
Şimdi kaybetti topu Ronaldo. Messi. Messi topu alır mı? Messi aldı şimdi Ronaldo oynadı. Ronaldo.
Striker's ball.
O da oynayacak Patrick Bamford'a. Kaleci çıktı. Kaleci çıktı.
And back to the keeper.
Vur lan oradan. Kaleye vur lan. Kevin De Bruyne.
Sends it forward. Oh, the keeper's blocked that one.
Kaleci kurtardı. Oha, ne oldu orada? Hiç içeri baktık.
Ne oldu orada?
Hoping for a good
Açtık ortayı.
Şimdi
Ronaldo shoots.
Ronaldo top dışarıda.
He's on celebrating, so unlucky.
Dakika yetmiş üç. Durum hala beş sıfır. Şimdi Ronaldo olmadı. Şimdi Bamford.
What a well-timed tackle. Ronaldo.
Ronaldo.
Oh, a chance now to turn defence into attack. It's with the defender now.
Şimdi Messi. Messi Ronaldo'yu gördü.
Striker's ball.
Ronaldo da Bamford'u gördü. Patrick Bamford çekti.
Bamford.
Girdi içeriye.
What an opportunity! And this player's difference the change makes.
Aşıttırma yaptı ve gol. Patrick Bamford'dan hat-trick geldi.
And this challenge there. The defender then back on the ball.
Dakika seksen dört. Şimdi dakika seksen beşe girdik arkadaşlar. altı sıfır. Kevin De Bruyne.
Oh, well timed.
Şimdi bu arada pesini pası Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo kime verecek? Hatalı bir pas Ronaldo'dan.
Well timed and good defending.
Olsun ama altı sıfır öndeyiz. Şimdi Patrick Bamford aldı.
He showed a bit too much to the opposition there.
Ronaldo oynadı. Ronaldo. Ronaldo kime verecek?
The assistant's kept his flag down.
Ronaldo verdi Messi'ye.
He's onside.
Ankara Messi. Messi kaleci kurtardı.
Messi, good block there. That's good link-up Play. And they get it away.
Uzaklaştılar topu ve maç bitti.
And the referee blows for full time.
Maç bitti.
Big win for this team.
altı sıfır kazanıyoruz maçı.
Patrick Bamford maç adamı seçiyor arkadaşlar.
Manager exactly what the manager wanted.
altı sıfır kazanıyoruz. Ligde yirmi bir puana yükseliyoruz arkadaşlar. Sıradaki maçımız da Milan'la olacak arkadaşlar. Küresel Mücadele Kupası dördüncü tur. O da sonraki bölüm arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz için teşekkür ediyorum. Güzel bir maç olmuş. İnşallah keyifli bir maç olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.